Merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle aslında kendi ay kendi kremimi yapacağım. Şöyle bir tane seyahat seti almıştım ve içinden böyle ufak ufak kutular çıktı. Şimdi kendi kremimi yapacağım. Kremleri ekleyeceğim, renklendireceğim. Öncelikle kremleri koymadan önce şöyle pudradan biraz kazıyacağım. Açalım. Ne daha açtık. Biraz pudradan kazıyıp çok az kazıyorum. Ay pudra diyorum, allık ya. Böyle biraz renk vermek için. Kazıdım. Ve şöyle oldu. Şimdi hiçbir krem hiçbir krem e, reklam ay değil. Ay bunu yapınca olmuyor ama. Her yere dağıldı. Neyse koyalım. İyice sıkalım. Tamam. Şöyle oldu. Şimdi karıştırıyorum bununla. Yani bu arada kullanacağım bir krem olmaz herhalde. Çünkü elime yani allık sürmek istemem. İyice karıştırıyorum. Bakın böyle bu renk oldu kremimiz. Böyle çok krem değil de böyle sıvı allık gibi oldu. Neyse içine koyalım. Daha sonra birazcık daha koyalım krem. Biraz az kaldı kremim, ondan sıkılması zor oluyor. Bakın. İyice. Tamam. Şimdi yine karıştıracağım bu beyazla diğer renkleri ve açık bir pembe istiyorum. Açık bir pembe değil de böyle bordomsu bir şey oldu bu. Neyse.
Böyle. Böyle oldu. Son olarak da bari boşu boşuna getirmiş olmayayım. Şununla da biraz kırmızılık vereceğim. Çünkü bu çok kırmızı gerçekten. Şöyle koyuyorum bunu ve yeteri kadar kırmızı oldu. Yine karıştıracağım. Ve kremimiz böyle oldu. Şimdi elime süreceğim. Bakın rengi bu şekilde oldu. Bu şekilde. Görüşmek üzere.